Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar herkese.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Uzun bir süre oluyor. Biz yokuz buralarda, YouTube aleminde.
Evet.
<laughs>
<laughs> YouTube bizi bırakalı, biz de YouTube'u bırakalı bayağı oldu. Çok fazla mesaj aldık. Çok sağ olun hepinize. Neden video atmıyorsunuz? Ortalarda görünmüyorsunuz diye.
Evet, bizi merak eden çok olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Aynen, çok sağ olun. Dediğimiz gibi en son böyle 8 ay önce video atmışız. Aslında biz böyle bir Türkiye şeyi yaptık. Bir Türkiye turu yaptık. Tatile gittik. Orada video çektik. Mesela işte dedik ki Starbucks, oranın Starbucks fiyatlarını burayla karşılaştıralım. İşte Burger King'tir, McDonald's'tır, böyle farklı farklı şeyleri karşılaştıralım dedik. Hem lezzet olarak hem fiyat olarak. Ama <laughs> gelin görün ki Türkiye'de yani fiyat hızına yetişmek neredeyse imkansız.
<laughs> İmkansız.
Çektiğimiz bütün videolar sanki böyle 100 yıl önce çekilmiş videolara benzediği için yani çöp oldu.
Çöp oldu yani videolarımız. Evet.
Onun dışında o videolar çöp oldu. Onun dışında da hayatımız çok fazla değişti. Özellikle ebeveyn olduktan sonra Stera gittikçe büyüyor. Büyüdükçe de artık ihtiyaçları da farklı oluyor. Bize daha çok aslında ihtiyacı oluyor. Ona daha çok vakit harcamaya çalışıyoruz.
Evet. Yani enerjisinin çoğunu bizimle birlikte atmayı istiyor.
Evet. Evet.
Sürekli yanında olmamızı istiyor. Biz de burada tek başımıza çocuk büyüttüğümüz için çok zorlu bir mücadeleyle baş başayız, <laughs> öyle söyleyeyim. O yüzden böyle Cekdar çok yoğun tempoyla çalışıyor. Ben çok yoğun tempoyla Stera ile ilgileniyorum. Ve bir türlü böyle Çektar'la denk gelip video atamadık. Çünkü onun boş zamanlarını hani Stera ile birlikte hep beraber aile vakti olarak geçirmeyi tercih ettik ve sizi biraz ihmal ettik aynen.
İhmal ettik. <laughs> Biraz da ihmal ettik.
<laughs>
<laughs>
O yüzden kusurumuza bakmayın. Bundan sonra artık böyle elimizden geldiğince tekrar böyle yavaş yavaş ısınmaya başlayıp <laughs> tempolu bir giriş yapacağız bakalım.
Evet, elimizden geldiğince. Evet. Evet. Yani bunların dışında sizin hani istediğiniz, merak ettiğiniz ya da aklınızda olan video konuları falan olursa bize Instagram'dan ya da bu videonun altından da yorum yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Elimizden geldiğince bilgimiz dahilinde sizlere aktarmaya çalışırız yani onu da söyleyelim.
Evet.
Yani onun dışında bir de ne değişti? Eğitim hayatımızda çok şey değişti. İşlerimiz değişti. Yeni eve taşındık. Gördüğünüz gibi arkadan da.
Şöyle. <laughs> Gerçi benim arkamda kapı var, çok bir şey görünmüyor ama
<laughs> Hı hı. Benim kafamdan da görün, böyle biraz çekeyim kendimi.
Stera'nın oyuncakları.
<laughs> Stera'nın oyuncakları.
<laughs>
O da zaten yani Stera'nın salon normalde ama artık çocuk odası gibi kullanıyoruz.
Evet. <laughs>
Yani dediğimiz gibi o kadar çok şey değişti ki bir de yani özellikle bu Covid'den dolayı hayat burada daha da farklı akmaya başladı. Dünyanın birçok noktasında olduğu gibi. Yani mesela hayat pahalılığı olsun, ondan sonra yani nasıl söyleyeyim, birçok neredeyse her alanda değişim yaşadık. Bu değişime ayak uydururken de YouTube'u böyle biraz geriye attık, ayak uydurmaya çalıştık, koşuşturmaya çalıştık. Dediğimiz gibi o koşuşturmalardan dolayı da bayağı bir aksattık. Ama aslında yani sürekli düşünüyorduk. Diyoruz ki Berçem hadi gel diyelim bugün bir video çekelim. Ama o kadar yorgun oluyoruz ki ya işte o gün Stera Berçem'i yormuştur, iş beni yormuştur falan böyle hani kalkıp bir türlü bir şey yapamadık. O cesareti toplayamadık.
Ya ben gaza geliyordum, Çekdar'ı gaza getiremiyordum.
<laughs>
Ya o geliyordu, ben şey yapamıyordum falan. Bugün neyse ikimiz de tempomuzdayız sanırım. İkimiz de modumuzdayız.
Aynen.
Hadi kalkalım bir video çekelim dedik.
Aslında bir de bugün şeyin doğum günü. Stera'nın doğum günü.
Stera'nın doğum günü, evet.
<laughs> Kutladık.
Bir de sabah onu kutladık. Aslında yorgun bir günün ardındanız ama sanırım o böyle Stera'nın hayatımıza girdiği günün heyecanı var.
Yorgunuz. Onu paylaşalım dedik.
<laughs> O yüzden evet, o yüzden böyle bir giriş yapalım dedik.
<laughs>
Yani güzel bir günde, güzel bir videoyla giriş yapmak istedik tekrar. DV 2023.
Aynen, o da açıklandı.
Evet, DV 2023 açıklandı.
Yaklaşık bir 10 gün önce falan açıklandı. 9-10 gün önce açıklandı.
Evet, 7 Mayıs'ta açıklandı.
Aynen. Güzel haberler çok nadirdi.
Kazanan var, evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bizim bir takipçimiz Instagram'da yazmış.
Evet.
Geçen yıl değil mi? Karı koca bir çiftler. Tabii ki de çiftler. <laughs> Birisi kazanmış, birisi kazanmış.
<laughs> Tekrar. <laughs>
Koronadan dolayı şey gidememişler.
Mülakat sıraları gelmemiş.
Mülakata gidememişler.
O yüzden mülakata girememişler.
Ondan sonraki sene de eşine çıkmış bu sefer.
Yani bu sene de eşi kazanmış, evet.
Ve bu seneki sıralamaları da çok iyi. 5000'lerde falandı yani.
Evet.
Umarız böyle hani ilk mülakata çağrılanlardan olur ve kazanırlar. Yani işte çok büyük bir şans gerçekten de. Bilmiyor insan hani ne zaman ne olacağını, nasıl olacağını bilmiyor. Bazen oluyor hem karı koca birden çıkıyor falan böyle yani.
Evet, öyle durumlar da varmış.
Öyle durumlar da oluyor.
Çok onlar herhalde <laughs> çok şanslılar.
Aynen aynen. <laughs> Onlar ekstra bir şans.
Zaten takipçimize şey dedim yani Amerika diyor ki ne olursanız olun gelin yani.
Gel.
O kadar istiyoruz sizi burada.
O çok büyük bir şans gerçekten de. Tebrik ediyorum yani.
Evet.
Yani onun dışında hiç aldın mı güzel haber?
Var var, bayağı takipçiler yazıyor.
Var mı?
Çekdar Bora Instagram'ı çok
Süper. Ben Instagram artık kullanmamaya çalışıyorum. Sosyal medyadan kendimi yalıtıyorum.
çalış. Evet. <laughs> Bir YouTuber olarak nasıl beceriyor diyorsunuzdur şimdi.
<laughs> Öyle ya, çok zaman harcadığımı düşünüyordum.
<laughs>
Zamanımı başka şeylere yoğunlaştırmak istedim. O yüzden bıraktım yani. Hani Berçem ben kullanıyor, o şey yapıyor falan. Ben çok şey yapamıyorum. Çok böyle nadir hani bakayım ne oldu diyebilirim ama onun dışında hani sık sık kullanmıyorum yani.
Evet.
Zaman harcamıyorum.
Bu arada bana mesajlarda Berçem abi diyen çok oluyor. Arkadaşlar ben <laughs> hanımım, ablayım.
<laughs> Abla burada, abi burada. İlla hani abla abi diyeceksiniz.
Vallahi sırf o yüzden bir video çekeceğim yani.
<laughs>
Berçem abi değil, Berçem abla diye ya da.
Ya da Berçem konuşurken hep böyle kafalarımızın üstüne Cekdar ve Berçem yazalım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Karışmasın.
Çok yazan oluyor. Gerçekten artık dedim ki yani bu olaya bir dur demenin zamanı geldi sanırım.
Bu arada YouTube'da da çok yorum yazan oluyor.
Böyle.
Bazen bakıyorum elimden geldiğince ama bazen kaçırabiliyoruz. Çünkü çok fazla yorum da geliyor. Onun için de kusura bakmayın. Biliyorum böyle çok merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler oluyor ama hani yakalayabilirsem yazıyorum. Ama o kadar çok olduğu için bazen gerçekten de yetişemiyorum. O konuda da yani kusura bakmayın. O yorum kısmına sadece ben bakıyorum. O uygulama bende yüklü. Berçem şey yapmıyor.
Evet.
Ben sadece hani ben de vaktim oldukça böyle arada çok nadir zaten girip bakıyorum. Ama elimden geldiğince de yazmaya çalışıyorum. Yani yetişmeye çalışıyorum. Bazen o kadar çok fazla oluyor ki yani çok vakit ayıramıyorum yani. O yüzden de kusura bakmayın.
Bir de işte Instagram'da da aynı şekilde çok yazan oluyor.
Evet. Onları çok geç yazıyoruz ama hepsi neredeyse çok geç oluyor.
Aynen onların hepsini hemen hemen yazıyoruz ama biraz onlarda da gecikme olabiliyor.
Gecikme oluyor.
O yüzden affınıza sığınıyoruz. Yani <laughs> çünkü yetişmek böyle hem buradaki hayat temposuna hem şeye çok zor oluyor.
Hı hı.
Gerçekten burada vakit nakit yani <laughs> o söz burada çok çok iyi geçiyor gerçekten.
Yani cuk diye oturur derler ya bazen bazı şeyler yerine. Burada o kelime buraya gerçekten de cuk diye oturuyor. Yani dünyanın her yerinde öyle ama eminim burada biraz daha farklı diye düşünüyorum.
Ya burada aynen burada yaşayanlar eğer izliyorlarsa bu videoyu hak vereceklerdir diye düşünüyorum.
Yani yaşayan bilir diyeyim onu. Kesinlikle. Yani onun dışında söyleyeceğim bir şey var mı?
Yani şu an aklıma gelen bir şey yok.
Aynen benim de aklıma gelen ya.
Dediğimiz gibi
Böyle bir bilgilendirme gibi olsun dedik. Yani elimizden geldiğince dediğimiz gibi tekrar sizlere video çekmeye çalışacağız. Ama o yapacağız bu sefer. Eminim yapacağız. Yani hani 7-8 ay araya koymayacağız bu sefer.
<laughs>
Ay olmasın, hafta olsun en fazla.
evet. Ya aslında böyle çektiğimiz çok güzel doğa videoları da var Türkiye'den kalma. Onları da bir yorumlara yazın. Paylaşalım mı, paylaşmayalım mı diye. <laughs> Hani Amerika ile alakalı değil ama Türkiye ile ilgili böyle görülmeye değer yerlere gittik.
Dün güzel bir tatil yaptık. Beğendiğimiz, evet.
Biraz gezdik. Engebeli yollardan <laughs> geçtik falan. Onları da isterseniz paylaşabiliriz.
Biz geçen, bu arada söyleyelim, geçen yıl Mayıs'ta gittik.
Evet.
2-2,5 ay falan Türkiye'de kaldık. Ondan sonra Amerika'ya geldik.
Küpçü dükkanımıza döndük.
Zaten aynen 2,5 yıl falan da gitmiyordu.
<laughs>
2,5 yıl oldu gitmeyeli yani o Mayıs'a kadarki süreden bahsediyorum. Bayağı olmuştu. Kimseyi görmemiştik. Biraz yani tadını çıkartmak istedik. Koronadan dolayı da çok şey yapamadı. Bir de Stera'da vardı. Çoğu insan Stera'yı da görmemişti.
Aa, evet, çok büyük bir buluşmaydı bizim için.
Aynen aynen.
<laughs> Çünkü evet, şeyi de söylememiştik, bilet tarihimizi de söylememiştik ailelerimize.
Güzel bir sürpriz oldu yani.
Onlara da büyük bir sürpriz oldu.
Bir de aşı muhabbeti vardı yani hani biz şey yapmak da istiyorduk. Aşımızı olalım ondan sonra gidelim diye istiyorduk. Şans yüzümüze de güldü. İlk aşı olanlardandık yani. Biz Mart'ta ilk aşımızı yaptık. Nisan'ın sonuna doğru da ikinci aşımızı yaptık.
İkinci aşımızı yaptık.
Mayıs'ta da direkt atladık gittik yani.
<laughs>
Dedik hani aşımızı da olalım ondan sonra gidelim dedik. Öyle de yaptık yani. Güzel geçti değil mi? Bayağı eğlenceliydi.
Aynen, çok güzeldi.
Özellikle Stara için çok güzel geçti. <laughs>
Evet, bayağı Stella da eğlendi.
Aynen.
Keyifliydi gerçekten.
Aynen güzeldi.
<laughs> Böyle arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar.
Aynen. Dediğimiz gibi siz yorumlara yazın ya da Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince artık söz verdiğimiz gibi sizlere yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
<laughs> Bye.